Arkadaşlar merhaba. on üç Nisan iki bin yirmi üç şirketlerle ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani borsaya yatırım yapıp bu kanalı takip eden arkadaşlar hangi şirket nereye yatırım yapıyor, bilançoları iyi mi kötü mü, bunu üç aşağı beş yukarı iyi takip edebiliyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Girişim Elektriğin bir yeni iş ilişkisi haberi bugün KAP'ta paylaşıldı. GESAN'ın çok haberini sizlerle paylaştım. Yani bu hisseyi katıl tarafındaki üyelerle paylaştıktan sonra hisse bayağı bir gitti. Güzel işler alıyor, güzel büyüyor. Bu haberi de sizlere hızlı bir şekilde aktarayım arkadaşlar. Şirketimiz Çimentaş İzmir Çimento Fabrikası A Ş ile yüz elli dört K V şalt tesisi ve iletim hattı birim fiyat esaslı anahtar teslim mühendislik tedarik ve inşaat işi için sözleşme imzalamıştır. Sözleşme bedeli vergiler hariç toplam elli dokuz milyon sekiz yüz kırk sekiz bin dört yüz altmış T L'lik bir işmiş arkadaşlar. Kamuoyuna ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız diye belirtmişler haberde. elli dokuz milyon sekiz yüz kırk sekiz bin T L'lik bir iş. Bu işin de ciroya ve karlılığa olumlu etkisinin olacağı haberde belirtilmiş. GESAN'la alakalı bu haber KAP'ta paylaşılmış. Bunu da sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız kanala video yüklediğimde anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.